Kusur bulmama, kalp kırmama ve temiz kalplilik ile ilgili sözler. Kınamayınız. Kınadığınız şey başınıza gelmedikçe ölmezsiniz. Bir şeyi ayıplayan o şey ile imtihan edilir. Kusur bulmak için bakma birine. Bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin. İşte o zaman kusursuz olursun. Yüzde ısrar etme, doksan da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Hatasız dost arayan dosttan da olur. Bir gönül yapmak gelmiyorsa elinden, bari bir gönül yıkılmasın dilinden. Ey can, kalp kırma, sözden ağrı yoktur. Beden çok yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz. Kalbi kırıldıktan sonra gelen özür, doyduktan sonra sofraya gelen tuz gibidir. Kırma dostun kalbini, onaracak ustası yok. Soldurma gönül çiçeğini, sulamaya ibrik yok. Dolaştım dünyayı, giymedim başıma taç. Ne zengini tok gördüm, ne fakiri aç. Ya Rabbi, öyle bir feyzi kanaat ver ki, namerde değil, merde dahi eyleme muhtaç. Şu çeşmenin haline bak, su içecek tası yok. Kırma kimsenin kalbini, yapacak ustası yok. Bazen bir kelebeğin ömrü kadardır hayat. Ne kırmaya gelir, ne de kırmaya. Gönül han değil, dergahtır. Paldır küldür girip çıkılmaz, günahtır. Tebessüm bedavadır. Veren üzmez, alanı mutlu eder. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilirler. Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar.
Kalp deniz, dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Misafir gelecekmiş gibi evini, ölüm gelecekmiş gibi kalbini temiz tut. Her zaman inandığım bir şey vardır. İyi kalpli olmak, mükemmel olmaktan daha iyidir. Allah sizleri iyi kalpli insanlarla karşılaştırsın. Rabbimiz hiçbir kulunun gönlünün kırılma sebebi eyleme bizi.